Sigarayı vurabilir miyim bundan sana da?
Sigarayı vurursun da yavru.
Nokta biraz. Virgül belki de virgülün kuyruğuna dokunur da nokta biraz zor gibime geliyor.
İşte.
Nokta değil de yani sigarayı vururum.
Bırak lan zaten sigaramız yok amına koyayım. Dağda şurada sabahtan beri milletten sigara direlim. Niye vuruyorsun yavru?
Bir tane vermem bir tane. Bak paket var.
Çekiyor mu yavru? Sesi de alıyor değil mi bu la?
Alıyor alıyor.
Konuştuğumuz daha iyi.
Olmaz mı?
Şimdi anlat nerede sen anlat.
Sorkunun <laughs> kurunun da yok yavru.
<laughs> Desene oğlum süre yavındayız, domuz avında yok. Ya.
Haladın öyle bir otobüs hikayesi var, sen biliyor musun? Hani avcıya denk geliyor.
<laughs> Yok hangisi?
He? Demiş yani otobüse biniyor buradan İstanbul'a gidecek. Yanında bir tane adam oturuyor avcı. Demiş ki sen nasıl av yapıyorsun, tamam mı? O demiş ki sabahleyin çıkıyoruz işte dağa, tamam mı? Vurup geliyor demiş amına koyayım hele anlat.
<laughs> Amına koyayım bela on demiş lan.
<laughs>
Onun kalktığını, yattığını, gittiğini anlatmazsa neye yarar?
Ne, hangi ayakkabıyı giydiğini, ağzından ne aldığını, <laughs> mermilere kaç gram bastığını.
Ağzına almadın değil mi? Bir şey yok.
Şşt, alo.
Boşa gam çekersin divane gönlüm. Hele yiğidin ardında dağcı çok olur.
Emrah dur hele.
Alacak kargaya kimse taş atmaz. Ula bugün domuzun peşinde avcı çok olur. Avlanma alim, avlanma alim. Ya yavru. Bir kirpit ataşa verdim ormanı. Kötü söz söylersin gelir zamanı. Kesilir mi de bu üç parların dumanı eser acı boyraz. Kışı çok olur. Üşüme alim, üşüme kardeş. Kesilir mi de yüce dağların dumanı eser acı boyraz. Sorkunun kışı çok olur. Avlanma alim. Neydisin lan? Avlanma alim. Filmi bitirmek bak yavru. Daha oralara çok lazım.
Yavru kavurganın yağı sıcak.
Evet arkadaşlar bugün kaç ayın bugün yavru?
27'si.
27'si günlerden Perşembe.
Hah sen söyle evet yavru gerisi.
Günlerden Perşembe.
Yarın da cuma.
Günlerden perşembe, yarın cuma, mübarek gün. Domuz avındayız yavru. 15 kişi 3 bar tarafında orayı da çekeceğiz.
Bugün de kandil domuz avında yok.
He, <laughs> zararlı mahlukat şerefsizi vurmak zorundayız.
Karakova'da da ziyarete de dua ettik. Bol bol domuz çıksın diye.
Tabii ki bir baldırı bana düşerse kesip yiyeceğim yani hiç affetmeyeceğim de. <laughs> Yavru burası nereydi?
Hepsini vereyim sana.
Sorkunun Kurun. Söğütlü'nün yine büyük çukurları daradık geldik kuruna. Buradan arkadaki toptaş çöke yine öyle mi?
Olur.
Kuzu darayacağız he Sedat?
Evet abi.
Oradan geçiyoruz 3 para 15 kişi. Nur abiler, Kuttig'in bütün torunları, oğulları hepsi neyse. Hasan Ustagil'den var birkaç kişi oradalar.
Tabi onlar bu dağlarda fazla yürüyemedikleri için sarp kayalar ve kötü yerler bize düştü. Tabi Rahim ayakkabının altını göstersene. Aha durumu da bu. Dağlarda yani böyle herkes yürüyemedi, evet.
Yeşil Kundura'nın reklamını yapacağım. Yeşil Kundura'nın.
<laughs> Daha.
Çok bant kullanmışlar. Yavru kavurma yiyin ha.
Yok sağ ol. Yavru onu hep bitirmeyesin bak.
Kavurma yiyen var mı yavrular?
Yok yok abi.
Tamam.
Bir de şey.
Ciğerlerim yandı ya.
Aha bunun sesi de çıkmıştır inşallah da. Büyük ihtimal. Atmayak yavru boşa. Çünkü daha ileride çok domuzumuz var.
Ha.
Kadının büyük, çortaloluğun büyük. Geçeceğiz, dalın büyük, sarı parın ağzı. Gerekirse o ağacın büyük korular. Ulan her babayı git geze.